Ölüme yol açın! Kokuşuk patates, çürük sosisli, öcü eti, iğrenç et, midemle tanışın. Midem, işte yemeğim. Hop, katılabilir miyim? Bunu da sayıyorum. Ha, genelde bunun için gaz çıkarmam gerekirdi.
Ee, nasıldı?
<laughs> Ölüm olmak harika.
Bilmez miyim?
Aa, ölüm. Yani hayat. Leylek olduğunu hep unutuyorum.
Evet, kendi pelerinimi giymediğim zaman hep duyuyorum.
Pelerinin. <laughs> Herhalde onu giydiğimi düşünüyorsundur.
Giyiyorsun, isim etiketine bak.
Ölüm. Yanlış pelerin almış olmalıyım. Çok affedersin.
Ee, evet, ayrıca yanındakini de okuman gerekirdi ufaklık. <laughs>
Yüzde on dokuz çürük pamuk.
Bu kaşıntımı açıklıyor.
Hayır, diğerini. Her kim ölümün pelerinini giyerse mesaisini tamamlamalıdır.
Tam bir mesai mi çalışacağım yani? <laughs> Ama ölüm olursam sen ne yapacaksın?
Leylek geri olacağım ve partilere hayat getireceğim. <laughs>
Bu harika. Evet bebek, ölüm olmaya bayıldım. Ölüm olmak berbat. Ölüm olmak beni ölümüne sıktı. Aa, şakalarım bile ezikleşti. Uyudum, uyudum, uyudum.